Bu videoda vajinayı, bakın şurası sagittal kesitte vajinanın görünüşü, vajina, şurası da vajina. Evet, bu videoda vajinanın fornixlerini, vajinanın duvarlarını, vajinayı besleyen damarları, uyaran sinirleri inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, vajina kılıf manasına gelir. Vestibulum vajina ile uterus arasında bulunur. Uzunluğu 7,5 santimetre civarındadır. Bu arka tarafta biraz daha uzun olup 9 santimetredir. Evet, önde şöyle silelim şu çizdiğimiz kısmı. Şöyle silelim şunu, şurayı. Evet. Tekrar işaretleyiciye dönelim. Kalem alalım. Evet. Şu önde 7,5 santimetre, arkada ise 9 santimetre uzunluğundadır. Peki komşulukları nasıldır? Vajinanın ön üst tarafında mesane, ön alt tarafında ise üretra yer alır. Arka tarafının arka üst tarafında rektum, arka alt tarafında ise canalis analis bulunur. Yanlarda ise musculus levator ani'nin kenarları yer alır. Vajina, bakın şurada arkaya ve yukarıya doğru eğimlidir. Vajinanın uzun ekseni cervix uteri ile cervix uterinin uzun ekseni ile 45-90 derecelik bir açı yapar. Vajinanın uzun ekseni yerle de 45 derecelik açı yapar. Bu açı erekte bir penisin açısına paralel bir açıdır.
Evet. Vajinanın ön ve arka duvarları burada da görüldüğü gibi birbirine temas eder. Cervix uterinin portio vaginalis cervicis kısmı vajina içerisine doğru uzanır. Bakınız şurada onu görüyoruz. Vajina portio vaginalis cervicis'in etrafını sarar ve burada vajina ile portio vaginalis cervicis arasında çıkmazlar oluşur. Bu çıkmazlara biz fornix vagina adını veririz. Bunlardan arkada olana, yani şuradakine şu fornix posterior, öndekine yani şuna fornix anterior, yanlarda olana ise fornix lateralis adı verilir. Bu çıkmazlardan en derin olanı fornix posterior'dur. Arkadaşlar bu çıkmazın bir diğer önemi, bakınız bu çıkmazın hemen üst tarafında kaldesak bulunur. Excavatio rectouterina bulunur burada. Bu fornix posterior delinerek hemen kaldesaka yani Douglas çıkmazına, periton en alt noktasına kadında ulaşılabilir. Bakın şöyle geliyorsunuz. Gel şurası fornix posterior. Bunu delerek buradan kaldesaka geçebilirsiniz. Evet, şimdi fornix posterior'u biraz daha anlatalım. Bakın şurada. Şu fornix posterior. Şuradaki çıkmaz fornix posterior. Vajinanın en derin çıkmazdır. Excavatio, bakın şurada. Excavatio rectouterina'nın alt bölümünün önünde yer alır. Bu fornix üstten periton ile örtülüdür. Yukarıda excavatio rectouterina ile, yukarıda bakınız excavatio rectouterina ile rektumdan ayrılır. Ortada gevşek bağ dokusu ile, ortada gevşek bağ dokusu ile, aşağıda ise fibröz doku ile kanalis analisten ayrılır. Aşağıda kanalis analisten ayrılır. Evet, burada bakınız şu fornix lateralis'tir. Fornix lateralis'i görüyorsunuz. Şura portio vaginalis cervicis. Şurada fornix anterior, fornix posterior.
Vajinanın yan duvarlarında musculus levator ani ve onu örten fasya bulunur. Musculus levator ani ve onu örten fasya bulunur. Üreterin son kısmı vajinanın yan fornikslerine yakın geçer. Altta ise yan duvarlar musculus levator ani, glandula vestibularis major ve bulbus vestibuli ile temas eder. Şimdi uterusun duvar yapısına bakalım. Uterusun dış taraftaki musküler kas tabakası dışta longitudinal, içte sirküler olarak uzanır. Bu kas tabakasının dışında bulunan gevşek bağ dokusuna da parakolpium denir. Vajinanın iç yüzünü döşeyen mukozaya da tunica mucosa denir. Bu tunica mucosa'da enine uzanan mukoza kıvrımları görülür. Bu mukoza kıvrımlarına ruga vaginalis denir. Bu ruga vaginalesler üst üste gelerek ön tarafta columna rugarum anterioru, arka tarafta ise columna rugarum posterioru oluşturur. Ve şu alt tarafta da carina uretralis vaginayı oluşturur. Bu ruga vaginalisler, columna rugarum anterior posteriorler koitus sırasında glans penise friksiyon yaparak ya da friksiyonu artırarak erojen uyarıyı şiddetlendirme özelliğine sahiptir. Peki vajinanın bez ve salgı durumu nasıldır? Vajinada salgı bezi bulunmaz. Vajinanın ıslaklığı serviks uteri bezlerinin salgıları ile sağlanır. Bu salgılar vajinada asitik bir ortam oluşturur ve bakteriler burada, yine spermler burada kolay yaşayamazlar. Uzun süre yaşayamazlar. Evet, bu ortamda sperm ve bakteriler uzun süre yaşayamaz. Burada Döderlein basilleri yaşar ve burayı da asitik bir ortam haline getirir.
Evet, vajina, vestibulum, bakınız şurası vestibulum, vestibulum, vestibulum vajinadan başlayıp uterusa kadar uzanan, uterus şurada, uterusa kadar uzanan kas ve zarlardan yapılmış tüp şeklinde kadın çiftleşme organıdır. Uzunluğu arkada, yani şu fornix posterior'a doğru gittiği için uzunluğu arkada 9 santimetredir. Önde mesane ve üretra ile komşu iken arkada rektum ve canalis analis ile komşudur. Uzun ekseni cervix uteri ile, bakın cervix uteri ile 90 derecelik açı yapar. Vajinanın üst ucu cervix uterinin portio vaginalisini içine alır. Cervix uteri ile vajina arasında oluşan çıkmazlara da fornix adı verilir. Bunları gördük. Fornix vagina pars anterior şu. Buraya fornix anterior demiştik. Şurası pars lateralis. Şurada pars lateralis var. Bu önde de var bu pars lateralis. Pars lateralis şu yanlarda pars lateralis. Yanlarda pars lateralis. Önde pars anterior, arkada ise pars posterior. Biz bunlara fornix anterior, fornix lateralis, fornix posterior dedik. Vajinanın fornix posterioru ekskavasyon recto uterina'nın alt bölümünün önünde yer alır. Bu fornix posterior spermiyumların ejekülasyon sırasında spermiyumların atıldığı yerdir şu fornix posterior. Dolayısıyla buraya receptaculum seminis adı verilir. Evet, ejekülasyon sırasında spermler ya da ejekülat ya da meni bu vajinanın fornix posteriorine bırakılır. Dolayısıyla burası spermiyumların atıldığı yer olması nedeniyle buraya receptaculum seminis adı verilir. Adli tıpta sperm taraması bu fornix posterior'de yapılır. Vajinanın ön ve arka duvarlarının iç yüzünde enine uzanan, bakınız şunlara biz ruga vaginalis denir. Bu ruga vaginalisler ön ve arka tarafta birbirlerinin üstüne gelerek, şöyle üst üste gelerek columna rugarum arkada, anterioru önde, posterioru oluştururlar. Evet, vajinada salgı bezi yoktur demiştik.
Buranın ıslaklığı serviks uteri bezlerinin salgılarıyla sağlanır. Evet, bunu anlattık. Bu salgı asitik özellikli olduğunda vajina bakterileri üremesine imkan veren bir ortam değildir. Evet, bunu görmüştük. Yine geçelim. Bunları anlattık. Vajinanın arterleri, bakın şu arteria vajina. Vajinanın arterleri, arteria vajina ya arteria uterina'nın dalıdır. Bak şu arteria uterina'nın dalıdır. Ya arteria pudenda interna'nın dalıdır. Burada gösterilmemiş. Ya da arteria rectalis media'nın dalıdır. Yani bu farklılık arz eder. Vajinayı besleyen arter, arteria vaginalis, üç arterden birinin dalı olabilir. Arteria uterina'nın dalı olabilir burada olduğu gibi. Arteria pudenda interna'nın dalı olabilir. Burada gösterilmemiş. Ve arteria rectalis media damarlarından biri olabilir. Evet, burada arteria vaginalis'i görüyoruz. Arteria vaginalis ile arteria uterina, bakın burada arteria uterina'nın bir dalı olarak çıkmış. Burada arkadaşlar dış genital organların karşılaştırılması yapılmış. Bakınız 10. haftada bu genital bölgeye bakılarak bu fetüsün erkek mi ya da dişi mi olacağına karar vermek imkansızdır. Ama daha sonra şu gördüğümüz yer glans penis, şurası da glans klitoris. Bunlar birbirinin homoloğudur. Penis derisini örten, yani şöyle diyelim, penisi örten deri ile korpus klitoris'i örten deri birbirinin homoloğudur. Yine erkekteki skrotum ile kadındaki labium majus pudendiler birbirinin homoloğudur. Evet, burada şu ana kadar görmüş olduğumuz yapılar tekrar edilmiş. Şurada fornix vagina, fornix posterior, şurada ostium uteri, şurada fornix anterior'u görüyoruz. Şurası canalis cervicis uteri, yukarı doğru cavitas uteri olarak devam eder.
Şurası excavatio vesicouterina. Bu excavatio vesicouterina'nın aşağısında şu bölgede, bakın şurada periton yoktur. Ya ne vardır burada? Burada yoğun, kalın bir bağ dokusu vardır. Bakınız bu yoğun ve kalın bağ dokusu ligamentum transversus cervicis, yani Mackenrodt bağını oluşturur. Bu eksternal osta bir mükoz plak vardır. Tıkaç vardır. Mükoz bir tıkaç bulunur burada. Şurası fornix posterior, fornix anterior, fornix lateralisler. Şurası excavatio vesicouterina, şurası excavatio rectouterina. Su ise vagina. Vestibulum vagina da burası. Evet, uterusun şurası fundus kısmı, şöyle fundus kısmı, şu yüzü facies posterior ya da facies intestinalis, şu yüzü facies anterior ya da facies vesicalis. Bakınız arkadaşlar, periton ön yüzde şuraya kadar gelir. Buradan aşağı inmez. Şu noktada şurada, şurası şöyle, burada bir yoğun ve kalın bir bağ dokusu vardır. Tabii bunu üç boyutlu olarak düşünün. İşte Mackenrodt bağları burada bulunur. Mackenrodt bağları cervix uteri'yi çepeçevre özellikle yanlardan sarıp pelvis duvarına bağlayan oldukça kuvvetli, önemli bağlardır. Şurası yine fornix posterior, fornix anterior, yanlarda ise fornix lateralisler bulunur. Burada bakınız arteria vaginalis. Arteria vaginalis ya arteria uterina'nın bir dalıdır, ya arteria pudenda interna'nın dalıdır, ya da arteria rectalis media'nın dalıdır. Bakınız şu arteria ovarica, bu arteria ovarica gelir, arteria uterina ile anastomoz yapar. Evet, burada Bakınız arkada burada uterus, fundus uteri ve ovaryumun arterlerini görüyoruz. Şu arteria ovarica, fimbria ovarica'ya giden tuba uterina boyunca uzanan bir ramus tubarius dalını verir. Yine bir ramus ovaricus, ovaryuma giden bir dal verir. Ramus ovaricus dalını verir. Bu iki dal birbirleriyle birleştikten sonra gelir arteria uterina ile anastomoz yapar. Bu %90'ın üzerinde görülen arteria ovarica, arteria uterina dallanması ve anastomozudur. Evet, şurada en önde vesica uterina, arkada cervix uteri, onun da arkasında rektum yer alır. Şurada gördüğümüz plica sacrorectalis. Şu gördüğümüz ligamentum sacrouterina. Şu ise ligamentum cardinale. Ligamentum cardinale. Burası excavatio rectouterina'dır. Excavatio rectouterina'dır. Şuradaki özür dilerim. Az önce şunlar arkadaşlar ligamentum cardinale, bakınız oldukça güzel göstermiş. Tam da bunlar işte. Ligamentum transversus cervicis ya da bunlara kardinal ligament diyor. İşte şunlar kardinal ligamentler. Kardinal ligament bunlar. Şurası ise ligamentum sacrouterinadır. Ligamentum sacrouterina. Şurası spatium pararectalis, rektum etrafındaki boşluk. Şurası spatium paravesicalis, idrar kesesi etrafındaki boşluk. Şu ise bakınız ligamentum pupovesicale'dir. Pupovesicale'dir. Evet arkadaşlar, buradan bir punch biyopsisi alınıyor. Buradan bir servikal konizasyon için biyopsi alınıyor. Buradan da bir endometriyal çengel küreti ile biyopsi için örnek alınıyor. Evet, burada asetik asit %3'lük asetik asit %3'lük asetik asit aplikasyonu yapılarak Evet, buradan örnek alınıyor. Yine kolposkopi. Kolposkopi, kolp, bakınız kolp vajina demektir. Kolp vajina demektir. Kolposkopi vajinayı muayene için kullanılan aletin adıdır. Alete kolposkop, o alet kullanılarak yapılan işleme de kolposkopi adı verilir. Evet, burada kaldesakta bir apse var. Douglas çıkmazında kadında bir apse var. O görüntülenmiş. Burada da kaldoskop, şu kaldoskop cihaz Douglas çıkmazına sokulmuş. Douglas çıkmazına sokulmuş ve burada periton boşluğu içerisinde hem tuba uterinayı hem ovaryumu, hatta ovaryumdan ovule olmakta olan yumurtayı görebiliyorsunuz burada. Evet, burada da genel anestezi altında pneumoperitonium karbondioksit verilmesi ile, içeriye karbondioksit verilmesi ile pneumoperitonium yapılarak karın boşluğuna burada laparoskopi yapılıyor ve bu laparoskopi ile burada tuba uterinayı, yine burada ligamentum uterosacralis'i, ovaryumu ve ligamentum ovarii propri'yi görüyoruz. Evet, yine burada tuba uterinaların laparoskopik muayenesi yapılıyor. Bakınız, şunlar tuba uterinanın laparoskopik olarak muayenesi yapılıyor. Eğer burada uterusun gövdesine bir boya verilirse, bu boya eğer tüpler açıksa, yani tüplerin her iki ucundaki delikler açıksa boya maddesi periton boşluğuna dağılır. Yok eğer <clears throat> tüplerin ucundaki delikler açık değilse o zaman da boya tuba uterina içerisinde burada olduğu gibi tutulur. Bu da tübün abdominal ucunun açık olmadığını gösterir bize. Boya buraya kadar geldiği için abdominal uçun, tuba uterina'nın abdominal ucunun açık olmadığını gösterir bize. Yoksa boya periton boşluğuna yukarıda olduğu gibi dağılması lazımdı. Ama boya buraya kadar gelebildiğine göre de şu tuba uterina'nın uterin ucu açıktır. Eğer uterin ucu kapalı olsaydı boya tuba uterina içerisine hiç, hiç gelemeyecekti, dağılamayacaktı. Evet arkadaşlar, bu da bu videonun sonu. Eğer bu izlediğiniz videoları yararlı buluyorsanız, videoların anatomiyi anlamanıza katkısı olduğunu düşünüyorsanız Yaydar Anatomi'ye abone olmayı, izlediğiniz videolara yorum yapmayı, onları beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bu yolla hem üretilen anatomi videolarının daha çok kişiye ulaşmasını sağlayacak hem de bu çeşit videoların hazırlanmasını teşvik etmiş olacaksınız. İlginiz için teşekkür eder. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.